Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimde böyle üç renk ipim ve tek renk yazmam var. yirmi bir numarada tığım var. Şimdi size güzel çiçekli bir model göstereceğim. Çiçeğimiz turuncu ve kremden oluşacak. Çiçeğimizin yaprakları da yeşilden oluşacak. Yazmam Cenk marka, tığlamam iki zincirle ve yeşille. Tığ numaramı da söyledim. Hemen oyamın yapımına geçmek istiyorum. Hepinize keyifli seyirler. İpimi tığıma sabitledim. Bir defa doladım. Tığ battımdan giriyorum. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Şöyle trabzanımın etrafından dolandım, kapattım. Araya bir zincir. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. iki, iki alarak çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan dolandım, kapattım. Araya bir zincir. Bu çimeni zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar. İki model arasında bu çimenlerden on tane yapacağız. Bir tanesinin üzerine model kuruluyor. Arada dokuz tane çimenimiz olacak. Başlangıçta da istediğiniz kadar çimenle başlayabilirsiniz. Ben şöyle birkaç tane yaptıktan sonra yaprak kısmına geçeceğim inşallah. Evet. Bir tane daha yapıp geçelim. Evet, şimdi sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çevirdim oyamı. Buradaki ilk boşluğa sekiz zincirimi kapattım. Bir zincir çekip çevirdim oyamı. Bir defa doladım. Buradaki yuvaya iki, iki çıktım. Yaprak yapacağız. Bir defa doladım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. iki, iki, iki çıktım. İki defa doladım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. dört zincir çektim. Trabzanımın etrafından dolandım. Aşağı sık iğne ile iniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyı yuvama kapattım. Yanına bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Küçük değil, büyük değil, böyle.
Örümceğimi kapatıyorum. Yanına da bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. iki, iki çıktım. Bir defa doladım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. iki, iki, iki çıktım. İki defa doladım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Etrafından dolandım. beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıyı yuvama girdim, kapattım. Ee, buradaki boşluğuma da giriyorum, kapattım. Bir zincir çektim, bir defa doladım. Şimdi sıradaki tığ battısına girip bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tepesine bir tomurcuk yaptım. Araya bir zincir, bir trabzan, bir, iki, üç, dört zincir. Evet, bu şekilde dediğim gibi on tane ara veriyoruz. Sonrasında tekrardan e, bu yapraklı kısımdan yapıyoruz arkadaşlar. Ben ikinciyi kamera arkasında yapacağım. Böyleydi alt kısmımız. Şimdi üst kısmına geçelim. Evet, krem ipimi tığıma sabitledim. Şimdi burada iki yaprağımızın arasına bir tane örümcek yapmıştık. Örümceğimi çekiyorum ve buraya sabitledim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yeşil yuvama girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Girdim, kapattım. beş zincir girdim, kapattım. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Evet, dokuz tane yaptım. Bir tane de zincir çektim. Şimdi kesiyorum.
Şimdi iplerimi kısaltıp bunları yakacağım. Bir üst sırada elime dolanmasın diye. Evet, alt kısmımız böyle oldu. Şimdi turuncu ipimi aldım. Tığıma sabitliyorum. Burası oyamızın ön yüzü. Arka yüzünü çevirdim. Şöyle ilk, e, ilk yuvamdan girdim. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Sıradaki boşluğa değil bir sonrakine batıyorum, kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Bir tane atlayıp ikinciye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Bir tane atlayıp ikinciye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Bir tane atlayıp ikinciye batıyorum. Burada hemen şöyle yaprağımın tepesine kapattım. Bir zincir çekip çevirdim. Şöyle bakın. İlk turuncu yuvamın içine girdim. Şöyle bir sabitledim. İki zincir çektim, girdim, kapattım. İki zincir çektim, girdim, kapattım. İki zincir çektim, girdim, kapattım. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen yandaki boşluğa sık iğne ile geçtim. İki zincir çekip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yandakine geçiyorum.
Aynı şekilde bu ikisini tamamlıyoruz. Evet, son olarak sekizinciyi de yaptıktan sonra e, buradaki yaprağımın tepesine birleştiriyorum. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet, bakın oyamız böyle oldu. Şimdi ben bunu ütüleyeceğim ve size o şekilde göstereceğim. Ütüsüz hali böyle. Evet arkadaşlar, oyamın ütülenmişi de bu şekilde oluyor. Bence çok güzel. Arada iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane çimen var. Bir tanesinin üstüne model kuruluyor diye söylemiştim. Bu sıklık bence ideal ama isterseniz on iki tane de yapabilirsiniz. on iki on üç tane de olabilir. Oyamız çok güzel, çıtı pıtı bir model. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.